Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır planladığım ama böyle bir ertelediğim deprem çantamda ne var videosu çekmeye karar verdim. İstanbul'da biliyorsunuz altı büyüklüğünde büyük bir deprem oldu ve birçok kişinin aslında hazırlıksız o, o yakalandığını görüyoruz. Yani plansız, programsız. Biz iki yıl önce altı Şubat'taki deprem yaşadıktan sonra bize ders oldu ve daha sonra o günden beri, yani altı Şubat'tan beri kendimize bir deprem çantası yaptık ve o altı Şubat'tan beri halen bunu yani mevsimlere göre, ihtiyaçlara göre iç ve içine eşyalar katıyor ya da çıkarıyoruz. Arkadaşlar, yani bu çantamız bizim bulunduğumuz yerde, yattığımız zaman kız kardeşimin yatak odasında yanında bulunuyor ve onunla tatbikat da yaptık. Apartmanda nasıl ne davranırız, nasıl ineriz, nereye toplanmaya gideriz, onun da tatbikatını kendimiz yaptık. Başak Burcu <laughs> sorunsalı değil mi? Plansız, programsız iş yapmıyoruz biz. Dediğim gibi bu da umarım size de bir ilham kaynağı olur ve bu da sizin için dediğim gibi evinizde bulundurursunuz. Arkadaşlar, ülkemiz deprem bölgesi, bunun kurtuluşu yok. Yani deprem yaşayacağız. Ona göre yanımızda böyle bulunmasını istediğimiz şeyleri bir çantaya katalım ve bunu yanımızda bulunduralım. Küçük bir sırt çantası nasıl ihtiyaçlarınıza göre değişebiliyor. Biz iki kişi olduğumuz için ona göre dediğim gibi bir çanta edindik. Hemen başlayalım size anlatmaya deprem çantamda ne var olarak. İlk önce tabii ki iç çamaşırı, atlet falan gibi bir iç çamaşırları hazırladık. Dediğim gibi Başak Burcu sorunsalı. Yani bunu böyle bir ekledik. Daha sonra da ilk yardım çantası olarak bir çanta hazırladık. Çantamız var. Bunu da kendiniz de evde bir makyaj çantası da olabilir kullanmadığınız. Onun içine de katabilirsiniz. Bunun içinde dediğim gibi pamuk, yara bandı. İlk yardım için solüsyon var. Yani böyle yaralar falan olduğu zaman müdahale etmek için. Daha sonra da günlük kullandığımız ilaçları ve ağrı kesiciyi de ekledik içine. Biz günlük kullandığımız bir ilaç varsa, sizin dediğim gibi günlük kullandığınız bir ilaç varsa onu da eklemenizi öneriyorum böyle ilk yardım çantasına. Daha sonrasında da böyle gazlı bez olarak steril ve yara bandı olarak kullanılan bir annem ameliyatına kalan ve siz de alabilirsiniz eczanelerden. Böyle iki tane şey var. Bu hafif şeyler çantada kaba duruyor olabilir ama hafif olduğu için çantada taşımak çok daha kolay oluyor. Ve diğer yandan da biz pandemiden dolayı artık böyle maske kullanma alışkanlığı edindik. Kalabalık yerlerde maske kullanma konusu. O yüzden de bir paketin içinde birkaç tane maskemiz de var arkadaşlar. Ve Küçük küçük kullanmamız için peçeteler yanımızda e, ekledik içine. Bir tane de tuvalet kağıdı, öbür rulo kağıdı çok büyük olur diye bu böyle daha böyle kullanmak için rahat olur diye düşündük kendimiz için. Ve elimizi yıkama ihtimalimiz olmaz diye böyle dezenfektan gibi bir şey de kattık içine. Kız kardeşim de kızım kolonya vardı dedi. Geçen çıkardım dedi. O yüzden de su şişesi tabii ki olmazsa olmaz. Yani o an tabii ki en çok böyle ihtiyaç olan ve bulmakta zorlandığımız şeylerden biri. Ve arkadaşlar kimlik kartınızın, sağlık belgenizin veya bizim de bu ev için tapumuzu falan böyle DASK olarak tabii deprem sigortasını yaptırın. Öyle bir belgelerimizin bulunduğu bir dosya hazırladık. Bunların içine dediğim gibi kimlik fotokopisi, bazı belgeleriniz, sağlık belgeleriniz ve evinizde eğer varsa böyle ta, yani e, DASK'ınızı falan, yani deprem sigortasını, belgelerini, fotokopisini ekleyebilirsiniz. Ve biz e, altı Şubat'ta depreme yakalandığımız zaman dışarı çıktık. Terlikle tabii ki insan e, bilmeden çıkıyor. O zaman ayaklarımız çok üşüdü, ıslandı terlikle. O yüzden çorap yani bizim için yani hemen ilk de attığımız şeylerden birisi çorap oluyor artık. Yani öyle bir değiştiriyoruz tabii ki mevsime göre incelik, kalınlıklar falan diye değiştiriyoruz mevsimine göre. Tabii biz kadınlara göre özel günlük petleri ve e, günlük petleri olarak da kullandığımız şeyleri de yanımıza almak istedik. Bunlar yani kaba duruyor ama hafif şeyler arkadaşlar. Ve ıslak mendil böyle çok kullanılması e, kullanılıyor. Aa, o anı kurtarıcı şeyler olarak da kullanıcı olarak ve yemek için de bir bisküvi böyle atıştırmalık o an için kurtarıcı olarak dediğim gibi değişebiliyor e, çantamızdaki e, kattığımız şeyler. Ve ön tarafa acil böyle lazım olan şeyleri ekliyoruz arkadaşlar. Bir tane tuşlu telefon, kız kardeşimin böyle bir tane tuşlu telefonu var. Onun tabii ki şarj...
Batarya değil.
Hı?
Dolu batarya.
Dolu bataryayla, evet bana kardeşim hatırlattı. Dolduruyor, arada bir açıp bakıyor, kontrol ediyor. Bunları kontrol etmek de gerekiyor arkadaşlar. Ve bir de power bank'ımız da var. Bu biraz böyle küçük bir power bank ama bayağı güzel dolduruyor yani. O yüzden de böyle bir power bank'ı edinmenizi de öneriyorum. Ve bir kalem <laughs> tabii ki yaz yazmak için değil mi? Ee, ve e, power banklar için ikimizin telefonu da ayrı olunca onların başlıklarında da telefonumuzu şarj etmek için de hem de dediğim gibi e, telefonun e, kendi e, e, tuşlu telefon içinde o yüzden. Ve bir tane e, fener, el feneri, değil mi? El feneri diyor buna. El feneri arkadaşlar bir de küçük bir şey biliyorsunuz. Böyle bir şey de mutlaka olmalı çünkü gece vakti hiç bilemiyoruz nerede ne başımıza. Küçük olduğu için böyle bir şey edinmenizi öneriyorum. Birçok yerde var. Tabii ki olmazsa olmazı bir düdük de hiç bilemiyoruz ne olacağını. Düdüğü de tabii ki en ön e, cebe koymanızı da öneriyorum. Ve e, evimizin yedek anahtarı dediğim gibi hemen böyle evden ha, hani düşünmeden kapıyı çarpıp çıkacağız. O yüzden anahtarı, yedek anahtarımızı da katıyoruz. Dediğim gibi zaman içerisinde Yani içine kattığımız şeyleri katıp değiştirip çıkarıyoruz ama özetle anlatmak gerekirse bunlar oluyor zaten. Aslında kimisi e, termal battaniye, kıyafet falan diyor. Yani onu nasıl yani çantada o büyük, daha büyük bir durum olabiliyor.
Yoğun, büyük.
Keşke yani eğer arabanız varsa arkadaşlar böyle tip şeyleri ev arabanızda barındırmanızı öneriyorum.
Taşıma zor.
Yani her an e, gece farkındaysanız Adana'da biz o saat dörtte oldu deprem yaşadığımızda Maraş depremi altı Şubat'ta. O yüzden arabanız varsa arabanızda bu tip böyle termal battaniye, yastık, kıyafet gibi şeyleri arada bir değiştirerek lazım olur diye arabanızda küçük bir e, bagaj çantasında barındırmanızı öneriyorum. Bu dediğim gibi evden çıkarken ya da evde bulunurken e, yakalanırsanız eğer depreme, o yüzden sizi bir an için idare etsin diye kullanmak için bir önerebileceğimiz çanta. Umarım size de ilham olur arkadaşlar. Lütfen bir küçük deprem çantası yapın kendinize. Kişiye özel dediğim gibi deprem çantası, kendi ihtiyaçlarınız neyse ona göre içine eşya katın ya da çıkarın mevsimsel değişimlerle. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmadan izliyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. İnşallah daha güzel günlerde güzel videolar çekeriz. Görüşürüz.